Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprak sarmasına rakip pazı sarması tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yaprakları bahçeden topluyorum. Pazılar gerçekten tam sarmalık olmuş. Pazıları topladıktan sonra suyun altından geçirdikten sonra sap kısımlarını kestim. Sap kısımlarını tencerenin altına döşüyorum. İyice yıkadıktan sonra süzgeçte bekletiyorum. Kaynar suyun içerisine pazıları bıraktıktan sonra bir yirmi saniye kadar tutuyorum. Pazılar çok nazik olduğu için hemen sıcak suyun içerisine koyup çıkarmanız bile yeterli olur. Eğer çok fazla bırakırsanız pazılarınız eriyebilir. Sardığınız zaman paramparça olabiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde yumuşatıyorum. Pazıların hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra isterseniz soğuk suyun altından geçirerek şoklama yapabilirsiniz. İç malzemesi için yarım çay bardağı kadar sıvı yağını uygun bir tavanın içerisine aldım. iki adet orta boy soğanı yemeklik olarak doğradım. Soğanlar yumuşayıncaya kadar, rengi dönünceye kadar kavuruyorum. Soğanlar hafif yumuşayınca, rengi böyle hafif döndükten sonra bir yemek kaşığı kadar domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar da biber salçasını ekliyorum. Kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. İlk defa deneyenler bir iki dakika kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurduktan sonra iki tane orta boy domatesin kabuklarını soyduktan sonra küçük küçük doğradım. Domateslerimi de ekleyip kavurmaya devam ediyorum.
Domatesleri ekledikten sonra iki üç dakika kadar kavurduktan sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım salçalar ev yapımı olduğu için tuzunu ben ona göre ayarladım. bir çay kaşığı kadar tuz, bir buçuk tatlı kaşığı kadar nane, bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı kadar sumak ekledim. bir çay kaşığı kadar karabiber. Sevdiğiniz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Normalde ben bir çay kaşığı kadar da yeni bahar eklerim. O an elimin altında olmadığı için eklemedim. Baharatlarını ekledikten sonra malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Diğer malzemelerimi hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine iki yüz elli gram kadar kıyma, bir bardak pirinç, bir bardak bulgur yıkadıktan sonra üzerine ekledim. Tavada hazırladığım malzemelerimi de üzerine ekliyorum. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri kaşık yardımı ile karıştırdıktan sonra kamera arkası elimle güzelce karıştırdım. Dolma içi hazırlarken mutlaka elinizin lezzeti geçmesi için elinizle güzelce karıştırın. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra sarma aşamasına geçiyorum. Kullandığım pazılarım biraz küçük olduğu için ben bu şekilde tek olarak sarıyorum. Eğer kullandığınız pazılar büyükse yanlamasına olacak şekilde ikiye üçe ayırarak da sarabilirsiniz. Ben orta kısmını bu şekilde bıçakla ezdikten sonra sarıyorum. Eğer çok kalınsa bıçak yardımıyla üzerinden biraz alabilirsiniz.
Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı kadar içten koyup sarıyorum. Etli olduğu için bu kadar kullanıyorum. Eğer zeytinyağlı yapacaksanız bu kadar koymanıza gerek yok. Hepsini aynı şekilde sarmaya devam ediyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Pazıların hepsini sardım. Sap kısımlarını ayırıp yıkamıştım. Bu şekilde alt kısmına yerleştiriyorum. Pazıları da üzerine yerleştiriyorum. Bu tarif için iki demet kadar pazı kullanmanız yeterli olacaktır. Yine de pazıların demetlerinin büyüklüğüne göre bu oran değişebilir. Pazıları tencereye dizdikten sonra yarım yemek kaşığı kadar salçayı biraz yağda kavurdum. Üzerine sıcak su ekledikten sonra pazıların üzerine gezdiriyorum. Yaklaşık iki buçuk bardak kadar su kullanmanız yeterli olacaktır. Eğer yumuşak seviyorsanız da üç bardak kadar kullanmanız yeterli. Pazılar kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını tamamen kısıyorum. Yaklaşık kırk dakika kadar kısık ateşte pişirdim. Gördüğünüz gibi tane tane oldular. Ben çok yumuşak böyle e, dağılan e, sarmalar sevmediğim için ben bu şekilde hazırladım. Dediğim gibi daha yumuşak seviyorsanız suyunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.